Herkese merhabalar.
Kısa adı EŞİK olan Eşitlik İzleme Kadın Platformu'nun sosyal medyada başlattığı İstanbul Sözleşmesi zincirinin Çorum'daki halkası Bağdat Erzurumlu oldu.
Tokat'tan gelen zinciri kabul ediyor. Ben de Çorum'dan İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğimizi yinelemek istiyorum.
Türkiye genelinde tüm illerin katılımıyla İstanbul Sözleşmesi 10. yaşında sosyal medyadan zincir başlattı.
İstanbul Sözleşmesi'nin ve Türkiye'nin ilk imzacısı olmasının 10. yıl dönümünde İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuz bir şekilde geri çekilmek biz kadınlar için yok hükmündedir.
Çorum'u temsilen Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem İl Başkan Yardımcısı Bağdat Erzurumlu, Tokat ilinden aldığı zinciri kurtuluş temellerinin atıldığı Samsun'a gönderdi.
Bilinmesini isteriz ki dayanışmamızdan, birlik beraberliğimizden, kadın mücadelemizden ve İstanbul Sözleşmesi'nden asla ama asla vazgeçmeyeceğiz. Kurtuluş temellerinin atıldığı Samsun. Sen ne diyorsun?